Alın şu kiti.
Em oğlum flash aldım, bomba aldım be.
Thank you.
Ya sen de iki yeter em oğlum be.
Emmi oğlum bir kitle devran dönmez.
Yapacak bir şey yok. Biri A'ya gelsin lan.
Ben B'deyim ya emmi oğlum, o yüzden diyorum.
Em oğlum long geldi ama. Long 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 turn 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 turn. <clears throat> Geçti. Evet. Aha. Eksi gerçek mi lan acaba? Bakayım lan, iyi yedi ama. Gerçek değil şey. Ne yapıyorsun? Hele hele hele. Hele papaz efendiye bak. Lan sen oğlum. Gördün. Lan çöz çöz siktir et ama. Kitin var çöz emmi oğlum otur. Allah'ına kurban senin Allah'ına Allah'ına.
Emmi oğlum oynuyoruz sanki ya. Ne diyorsun?
Oynuyorsun tabii emmi oğlum ya.
<laughs>
Helal lan. Muhteşemsin. Muhteşemsin. Harbiden helal yani.
Eyvallah emmi oğlum. Temiz oynadık ya. Vallahi temiz oynadık.
İyi oynadın. Ulan emmi oğlum maşallah bayağı geliştirmişsin kendini.
Arada yapıyoruz güzel şeyler emmi oğlum. Her zamanki halimiz ya.
Hadi bakayım aga be. Ben yine almamışım. Bir tek sende var amına gene.
Emmi oğlum bu alemin tek salağı yine ben miyim?
Yok lan emmi oğlum olur mu öyle şey? B herhalde.
Ya smoke'un süresi azaltılmalı. El bombasının damage'i de artırılmalı.
Aynen emmi oğlum.
Lower.
Girme Gökkuş.
Bu adam short geçer.
Two mid, two mid. Double doors.
Short. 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 Ananı sikeyim ya. Gökkuş short geliyor.
Mid mid.
Mid mid.
Döndü lower döndü emmi. Aman kodumun oğlu.
Ananı sikeyim. Gitme, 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 gitme. Don't push, don't push.
Don't push, don't push.
SSG.
SSG.
Ayağını görürüm seni.
Nice.
Nice guy.
Out save, out save. Yes, out.
Yes, out.
Good job, bro.
Good job, bro.
Out please me.
Please me.
Yes.
Yes.
Green.
Кто ты?
Green drop. No, no, no.
I have Yes.
Yellow, yellow. No, yellow. Yellow, yellow.
Gnomic.
На, Thank you.
Thank you.
Играй, братан.
Green drop, please.
Иди играй, братан. Братан, играй с авиком, братан.
Şerefini siktiğim seni. Famas atıyor bir de. Alamadım şeyi. Bir alaydım.
Bana gerek kalmadı ki amına koyayım.
Abi kem oğlum. Şu silahı değiştireyim lan. Yok mu AK? Helal lan.
Bana bu AWP'yi kim attı?
Bilmiyorum ben oğlum.
İkilik attı bir de. Sevdiğim ikilik yani ha. Alacaktım bunu.
Bakını siktiğim. Ulan ne dümbük adamsın. AK'yi de aldırtmadın bana. Alıyor geriye bırakıyor ya.
Helal lan sana. Oo.
<laughs> Oğlum.
Tek yedim. Mid AWP I have gone. Çok iyi. Oy, Grenay oynuyor hem oğlum bu da.
Oynar.
Last short.
Short.
A side.
Lan nerede oğlum bu orospu çocuğu?
Short tarafından gelecek. Başka bir yönü yok yani.
Yani oğlum short dolaşmış mı lan?
Ulaşamaz ki. Long sanmıyorum geleceğini short'ta.
Yani oğlum short'tan geldim ben.
Long'da o zaman bu adam. Başka bir şeyi yok. Silah seviliyor. AWP mi aldı acaba? Benim AWP.
Senin AWP bende.
Mal neyi seviyor? Ölmeyeyim oğlum, siktir et, siktir et. Helal be.
Oğlum ölür müyüm ya? Helal lan.
AWP'yi vermeyeyim oğlum. Helal.
<laughs>
Durayım oğlum.
At oğlum onu bana. Lan niye bana atmadın? <laughs> Neyse. Al. Eyvallah oğlum. Lan M4 çekme Görkem. AK mi atayım al. Al al al. Al.
Lower, lower.
Olur mu diyor oğlum. Aa siktir.
Mid one. B.
Yok bir short dönebilir. Mid oğlum, mid sende değil mi? Helal.
Bomba bende. Bomb here, bomb here, bomb here.
Here, bomb here, bomb here.
Oğlum biz varız zaten de. Geliyoruz. Ananı sikeyim. Önümdeki adamı vuramadım. Bomba sallasanız oğlum.
Lan dur dur ya.
Ana. Önümdeki adamı vuramadım ya.
Cama git, cama git.
Man, save SG, please.
AWP var, cama git.
İkilik.
Lan Gökkuş.
Man, save SG, please.
<laughs>
Man.
Bakın sikem vay. Neyse tamam, neyse adamı vurdum. Neyse problem değil.
He ya ya. Önümdeki adamı vuramadım ya. Elime koluma sokayım ya, tövbe estağfurullah.
Sıkıntı yoktur. Ulan dayı sen çok büyük ağaçlara çıktın vaktiyle bilirsin. Oraya mı çıkamadın bir tek?
Bizimki derlendi amına koyayım, pompalıyla oynuyor.
Gözümün nurusun desem.
Oh. Wow. Oğlum.
Oho, adam buradayım oğlum. Adam oynuyor.
Ananı sikeyim senin ya. Long yokmuş ya. Short geliyor. Short da var, long da var.
Adamlara el verdik lan.
Neyse. Bir round aldılar. AWP'yi mi aldılar?
Yok. AK'yi aldı herhalde ya.
Long rush.
Gökkuş'ta AK vardı.
Oğlum para yok.
Değil mi bu?
Para bitti, aşk bitti. Kızlar evine gitti.
Hiç bekleme gelmezler emmi oğlum. Bu film burada bitti. Ulan mukunu siktiğim niye blokluyorum? Adamlar girdi amına koyayım.
Long mu lan bunlar?
Ananı satayım. Gökkuşu senin <laughs> yapacağın işe sokayım. Önündeki adamı vuramadın. Sana sıkacağım diye.
Low HP.
Low HP.
Yarrağı yediğimizin resmi bu em oğlum.
Lan <laughs> oğlum hem oğlum hiç sorma. Sorma ya. Niyetin maçı verdik.
Bu round'u alır belki em oğlum.
Rampada lan koş vur.
Atla pite. Lan mal, mal, mal. Adam kurarken vursana. Yani yarrağımı vurursun onu. Ya o adamla bak hadi rush.
Denk getirirse getirir oğlum. Yoksa
Short tarafında ya orada.
çok geç kaldı ya. Adamın direkt bir şeye gittiği belli amına koyayım ya.
Ya plant'te koşuyor. Para yok. Amına koyayım bay.
Ay bizi siken yok mu?
What?
Ben çekmesem mi? Em oğlum al o zaman şununla oyna. Ben de onunla oynayacağım.
Ne o em oğlum?
Ay amına koyayım Görkem'e gitti iyi mi silah? Yok lan pardon ya. Mora gitti amına koyayım silah ya. Long'dalar em oğlum.
Aha AWP aldım.
Lan hanım ben silah alamadım. Allah'ım oyna şunları.
Oh my god.
Yitorisi.
Bu durma.
Kudur baby. Kudur baby, kudur baby, kudur baby, kudur baby, kudur baby. Long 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 long. Helal kuzen. Gökuş devamı var orada. Helal. Diğeri de orada amına koyayım.
Oh, sorry.
Siktir salla.
Good job.
Oh, thanks.
Kudur baby.
Beni sike sike Adalet Demir Spor mu yaptılar?
Yapar. Yaparlar.
Yaparız.
Yaparlar. Yapar. Esra oğlum yapar. Konuş konuş. Oğlum lan oğlum B tek kaldı lan. B tek kaldı.
Mid'de yok ki.
Oğlum B gelirlerse long yanıltıcı flash attılar ama. Short da yok. Bekleyecekler herhalde ya.
B o zaman B oğlum.
Gökuş orada değil mi oğlum?
Bekliyor zaten.
Ah.
Yine
Short'tan düşürdü. Oğlum short geçeriz.
aldım.
Ses yok. Ses yok. B herhalde. Oğlum sen B'ye dönsen mi? Sen B'ye dön.
Dönsem mid kontrolü kaybederiz.
Dön. Oğlum mid'e geçtim ben. Neyse ben geçtim oğlum. Sen mid'de kal.
Ben B'ye geçtim. Alalım var hem oğlum.
Eyvallah oğlum. Lower'da. Beni kör etmeyelim iyiydi. Hayırlı yaşa oğlum.
Benim oğlum.
Ananı sikeyim ya. Lower ya. Girmeyecektim. Ya. Yokuş bomban varsa salla düşer. Düşmedi ya la. Hayırlı yaşa oğlum geliyor. Lower. Oğlum kaçırdın. Mid mid Görkem mid. Vurdurmayın oğlum. <laughs> Helal lan. Orospu çocuğu nasıl bombaya düşmedi ya?
<laughs>
Sorry, sorry.
Ah.
Long mu düştü? Ey ya.
Ya.
Mid mi yapacaklar?
Oğlum çok böyle inanılmaz dereceler alıyoruz ha, farkında mısın?
Aynen emmi oğlum. Ya rankımız geliyor emmi oğlum ya. Diğer türlü çok sıkıntılı oluyordu. Ananı sikeyim ya. Long, one long. One long. Ya gör nasıl vuruyorsun orospu çocuğu ya. Asist üstüne asist yazılıyor ya. Aga be. Adam herkese vuruyor aga. Ölmeyeydim iyiydi ama. Mid mi? Short, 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 short. Görkem short. Hiç mi vuramamıştım onu? Short Görkem. Helal. Oo. Emmoğlum girdi A'da. Biri zaten mal emmoğlum. Yalnız ikinizde de AWP var. Tek sıkıntı o. Emmoğlum siktir et pompalıyı. Yürüyü alırsanız diyebilirim. O da emmoğlum. Çok iyi. <laughs> Helal lan emmoğlum.
Helal lan.
Mal oğlum bak. Şeyi görüyorsun değil mi emmoğlum? Silver işte.
Klasik Silver emmi oğlum bunlar.
Yani short'tan vuruyorsun, dönüp short'a bakmıyor salak.
<laughs> Harbi 3 IQ. Lan aman ha.
Adam taşıyor, adam taşıyor, taşıyor.
Emmi oğlum istediğin bir silah varsa atayım.
Yo emmoğlum çektim ya, para var.
Çekme çekme. Yok, çekme emmi oğlum dur al.
Emmoğlum son round.
Lan al sat emmi oğlum, sat emmi oğlum. Bombanın hepsini çek al. Al şunu ya. Al lan, lazım olur emmi oğlum.
Çektiydim emmoğlum da neyse.
Bombanı falan alırsın, yanına yolluk edersin.
Nerede lan? Amına çaktım. Senin kalemini sikim kalemini. Şerefini siktim. Burada gökkuş denen dümbük varken bize silah mı düşer emmoğlum? Silah aldı kaçtı gitti ya.
Vay yavşak vay.
Öl lan amına.
Emmi oğlum onu öldürek mi?
Bu adamları vuram da Görkem bombayı oturtacak. Orospu çocuğu beni vurdu ya. Çık la Görkem sağda.
Adamlar da saldı ya.
Orta geldi. Mitte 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 mitte. Görkem çık sağında alırsın lan. Helal lan güzel. Helal lan.
Emmi oğlum.
Yalnız bir şey değil mi? Takım böyle olacak emmoğlum.
Takır takır.
Aynen bak takım full amına koyayım. 11, 10, 12, 13, 10. Takım böyle olacak emmoğlum.
Tertemiz jilet gibi emmi oğlum.
Aynen öyle.
Mid mi rushlıyorlar?
Oha amına koyayım, ne vurdun lan?
Vay amına koyayım. Kardeş benden önce ya.
Benim oğlum.
Ebesini sikeyim. <laughs>
<laughs>
Oğlum bildirim.
Emmoğlu Görkem'e gel bir sen one shot, one tap at.
Bildir.
Bir ben atayım.
<laughs> Siktir et emmi oğlum, bildirir bildirir. Ondan sonra şey yaparız. Mıhını siktimin sağa sola hiç belli olmaz. Adamlar bir de 7 ping oynuyor lan. Vay vay. Dön lan short'a gitme, dön lan. Dön short'a gitme. Dön short'a gitme dön. Amına kodum döndü ya la, beni vurdu ya. Short. Aha. Hem oğlum.
<laughs>
Ay. Ah.
Ulan ben niye sonuncuyum amına koyayım?
Bu maç. <laughs>
Lan neredeyse en çok vuran olacağım.
Ulan emmi oğlum.
Ben temiz oynuyorum.
Oğlum iyi asist yapmışım ben.
Lower var mı?
Doğru göremedim ben bunu. Yani bir şey değil.
B rushladı.
Bilmiyorum.
Lower one, lower one. Lower, lower.
Ananı sikeyim ya. Ya amına koyayım ben niye ya? Eli vereyim de bir el daha oynayalım. City last.
Oy, nice, nice team.
Ah. Aa!
Thank you.
You are welcome, my friend.
Ona hangi at ne? Grenam dedi.
Aynen. Grenen dedi. Ben oğlum rank almışsındır herhalde.
Aha sonunda ya. Sonunda amına koyayım ulan.
Tabii ki ya. Adamlar silver'mış.
Ellendirdi ya.
Bak dediğim gibi oğlum adamlar silver. Yani silver olunca böyle oluyor aga. Diğer türlü sıkıntı var oğlum. Ama oğlum.